Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili aday adayı tanıtım programı Kongre Merkezi'nde gerçekleşti. Programda 66 aday adayı tanıtılırken aday adayları toplu fotoğraf verdi. Milletvekili aday adayı Hakan Çakar heyecanını bizimle paylaştı.
Büyük bir coşku vardı salonda.
Muhteşem.
Neler söylemek istersin?
Valla uzun zamandır Cumhuriyet Halk Partisi bu hazırlığı yapıyordu. Bugün finalini yaptık. Kutlamayı da 15 Mayıs akşamı İzmit Kent Meydanı'nda yapacağız. Türkiye'de yapacağız. Biz Cumhurbaşkanlığı seçimini alacağımıza inanıyorum. Milletvekilliğinde de çoğunluk olacak. Tekrar parlamenter sisteme döneceğiz. Bundan dolayı da çok mutluyum. Bir sloganımız var. Türkiye'nin gelirini 85 milyon vatandaşımıza eşit olarak dağıtacağız. Demokrasiye inananlarla bu ülkeyi yöneteceğiz. Bizim öyle beşli çeteler yaratacak bir durumumuz yok. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'ne inanmış insanlarla bu ülkeyi yönetmeye talibiz. Buna da yöneteceğimize de inanıyorum canı gönülden.